Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Başakşehir'i 2-1 yenen Galatasaray'da Teknik Direktör Okan Buruk, mücadelenin ardından değerlendirmeler yaptı. İyi bir takıma karşı kazandık, iyi bir takıma karşı önemli bir galibiyet aldıklarını kaydeden Okan Buruk, ilk yarı rakip topun arkasına geçti. Baştan çözemesek de sonra ürettik. Zemin çok kaygandı, iki takım için de zordu. Ürettik, ilk yarı sonlarına doğru skoru bulduk. İkinci yarı ofansif anlamda rakibin hamleleri oldu. Çok fazla sarı gördük ilk yarıda. Bu da riskli duruma soktu oyuncularımızı. Bugün daha dinlenik, bizle daha çok çalışmış arada oyuncularla başladık. 70'te değişiklikler yaptık. Rakibimizin zorlamaları oldu ama net kaçırdığımız pozisyonla vardı. 3'ü bulup maçı bitirebilirdik. İyi bir takıma karşı kazandık. İyi kurulmuş bir kadro var, Göksel Başkan'ı tebrik etmek lazım. Lige göre çok iyi bir kadro. Çok başarılı olacaklar. Nuri Hoca'nın da iyi bir teknik adam olacağını düşünüyorum. İyi bir kadro, iyi bir takıma karşı, zor bir deplasmanda 3 puan almak değerli. Şeklinde konuştu. SANEDEN beklentimiz çok yüksek. Karşılaşmada galibiyet gollerini atan Sane hakkında konuşan Buruk, Leroy Sané'den beklentimiz çok yüksek. Bu hazırlık dönemini çok iyi geçirdi. Bu maç öncesi Leroy çok hazırdı. Antrenman performansıyla, bugünkü performansı birebir eşleşti. Adaptasyon süreci yaşadı. Sara da iyi oynadı. Genel olarak bütün oyuncular iyi oynadı. Kaan iyi işler yaptı, dedi. Bu galibiyet moral oldu. Moral açısından iyi bir galibiyet olduğunu kaydeden deneyimli çalıştırıcı, bir sonraki maç için gerçekten bu galibiyet moral oldu. Bir yandan da birçok oyuncumuz dinlendi, daha az süre alan oldu. Milli takımda yıprananlar oldu. Genel anlamda olumlu bir maç. Şeklinde konuştu. Hakem eleştirisi, hakem Atilla Karaoğlan'ı eleştiren Buruk, iki takım için en büyük zorluk. Atilla Hoca, iki takımın kulübesini, taraftarını, herkesi zorladı Atilla Hoca. Allah herkese sabır versin, dedi. Deplasmanda 5-2 kazandılar. Hafta içinde Bodo ile oynayacakları Şampiyonlar Ligi maçına dair konuşan Okan Buruk, bugün gündüz maçı vardı Bodo'nun, deplasmanda 5-2 kazandılar. İzledim o maçı, İyi takım, topla iyi işler yapıyorlar. 4-3-3'te çok etkililer. Bugün de 4-3-3'e karşı oynadık. İki maç arasında fark olacaktır. Bodo'nun etkili ve üreten oyuncuları var, tehlikeliler. İç saha ve deplasman maçları arasında farklılıklar var, iç sahaları sentetik.
Genç, oturmuş bir takımları var. İlk maçı kazanamadık, Liverpool'dan 3 puan aldık, buradan 3 puan almak çok büyük avantaj getirecek. Kazanmaya odaklanacağız. Geçen Liverpool maçında muhteşem bir taraftar vardı. Biz oyunu doğru oynadıkça, taraftarla bütünleştikçe muhteşem işler çıkartıyoruz. Taraftarımızla aynı coşkuyu yaşayıp aynı açlık ve istekle maçı kazanmak istiyoruz. İfadelerini kullandı.